Bugünkü dersimiz Üstad Bediüzaman Hazretlerinin Sünuhat adlı eserinden. Sünuhat 1920'de telif edilmiş, yayınlanmış bir eser. Manası akla gelen, kalbe gelen derin manalar, nükteler, ilhamlar. Tabi bu sünuhatın arka planı çok derin. Onun arkasında, altında Bediüzaman Hazretlerinin Kur'an'a talebe olma keyfiyeti, Kur'an'ın önünde diz çökme keyfiyeti, Kur'an'ı tevhid-i kıble etme anlamında, üstad edinme anlamında, mutlak üstad edinme anlamında bir cehdi gayreti var. Yani dersi Kur'ani'den gelen bir istihraçtır diyor bir anlamda sünuhata. Kur'an'ın dersleri, Kur'an'a yönelince bizim aklımıza, kalbimize, ruhumuza inkişaf eden hakikatleri anlatan sünuhat kelimesi o manaları ifade ediyor. Bazı âyâtı düşünürken, Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerini düşünürken bazı nükteler kalbime hutur ederek nota suretinde kaydettim. Elfazca zengin değilim, israfı da sevmem, teşrifatçı elfazı beğenmem, icazımdan darılma. Sünuhattaki ifadeler, cümleler ilaç gibi. Çok derin anlamları içinde taşıyan kısa, öz, vecize tarzı cümleler. Onun için Üstad diyor ki, icazımdan darılma, kısa sözle, az sözle çok derin manaları anlatmamdan darılma. Çünkü israfı sevmiyorum, teşrifatçı lafızları, edebiyatı sevmiyorum. Onun için huz min külli şeyin ahsene, yani sana hoş gelen şeyleri al, sana hoş görünmeyeni bana bırak, ilişme. Yani insanın idraki, aklı, seviyesi, fehmi her şeyi anlamaya, idrak etmeye elverişli değil. Her şeyi bütünüyle anlamamız mümkün olmayabilir. Alabildiğimiz fehmimizin, idrakimizin, seviyemizin yetiştiği kadar hakikatleri alalım. Anlayamadığımız, kavrayamadığımız, yorumlayamadığımız şeyler diyor Üstad Hazretleri, bana bırak, ilişme. Sen alabildiğini al. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine amenu ve amilus salihat. Müminlerin özellikleri sayılırken bu ayet-i kerimede onlar iman ederler ve ameli salih işlerler. Salihat işlerler.
Haşiye var. Üstad Hazretleri burada diyor ki bu ayetin yalnız ıtlakının nüktesini beyan eder. Yani Kur'an-ı Kerim salih ameller şunlardır diye tadat etmiyor, saymıyor. Mutlak bırakmış, müphem bırakmış, ucunu açık bırakmış, ne olduğunu net olarak ifade etmemiş. Şimdi Kur'an'ın ayetlerinin onlarca, yüzlerce, binlerce anlam boyutu var. Bir ayeti bütünüyle anlamak, anlatmak, izah etmek, tefsir etmek mümkün değil. Üstad Hazretleri burada sünuhat kabiliğinden bu ayetin salihatı, ameli salihi saymamasını, tadat etmemesini, mutlak bırakmasını, ucu açık bırakmasının hikmetini açıklayacak. Kur'an salihatı mutlak, müphem bırakıyor. Salihat, insanın hem kendisiyle ilgili hem içinde yaşadığı toplumla ilgili yaptığı iyi işler. Yani insanın sadece kendi hayatını ilgilendirmiyor salihat. Ümmetin, milletin, toplumun, cemaatin, akrabalarının, komşularının içinde yaşadığı medeni ilişkilerle bağlı olduğu insanlarla ilişkilerini anlamlandıran, tarif eden bir boyutu var. Salihat o anlamda birden fazla kişiyi ilişkilendiren, onların arasındaki faydayı maksimize eden bir iyi işler bütünü. Ne olduğunu saymıyor, böyle mutlak bırakıyor. Neden? Çünkü ahlakla faziletler, hüsün ve hayır çoğu nispidir. Ahlaklar, faziletler, iyilikler, güzellikler nispidir, görecelidir, değişir. Nevden neve geçtikçe değişir. Sınıftan sınıfa nazil oldukça ayrılır. Mahalden mahalle tebdili mekan ettikçe başkalaşır. Cihet muhtelif olsa onun hükmü de muhtelif olur. Fertten cemaate, şahıstan millete çıktıkça mahiyeti değişir. Önemli kavram nispi olması. Nisbiyetin şartları farklı farklı olabilir. Fert olur, toplum olur. Erkek olur, kadın olur. Türkiye olur, Asya olur, Arabistan olur, Afrika olur, Kuzey Kutbu olur. Mahalden mahalle değişebilir. Sınıftan sınıfa değişir. Her değişimde de ahlak ve faziletin, hüsün ve hayrın niteliği, mahiyeti değişir. Bu değişimlerin nisbiliği üzerine kurgulanmış bir yaklaşım. Mesela cesaret, sehavet, erkekte gayret, hamiyet ve muavenete sebeptir. Şimdi cesaret iyi bir ahlaktır. İlk anda herkese öyle gelir. Cömertlik, sehavet öyledir. Fakat kimde öyledir? Erkekte olursa öyledir.
Erkek cesur ve cömert olursa hamiyete ve yardıma sebep verir. Yani insan cesareti ve cömertliği nispetinde diğer insanlara yardıma koşar ve onları koruyup kollama duygusuyla hareket eder. Ama cesaret ve sehavet kadında olursa nüşuze, vakate, zevç hakkında tecavüze sebep olabilir. Yani kadında cesurluk ve cömertlik dik başlılığa, asiliğe ve aile hukukuna tecavüz etmeye doğru götürebilir. Zaten bizde de yerleşik bir kavram var. Kadının cimrisi makbuldür diye. Yani burada evin hukukuna, ailenin hukukuna sahip çıkması anlamında, iç işlerini iyi idare etmesi anlamında, kocasının kazanıp getirdiği parayı israf etmemesi anlamında bir cümle bu. Demek ki cesaret ve sehavet erkekte olursa iyidir, kadında olursa kötüdür. Salihatın mutlak bırakılması. Bir başka örnek, zayıfın kaviye karşı izzet-i nefsi, kavide tekebbür olur. Şimdi izzet-i nefis, yani insanın onurunu koruması, izzetini koruması ilk anda güzel bir ahlak, huy. Ama kimde güzel, kimde kötü. Zayıf bir insanın güçlü bir insana karşı izzet-i nefsi olumludur, güzel bir ahlaktır. Ama güçlü bir insanın zayıfa karşı izzet-i nefis iddiasında bulunması onu gurura götürür. Aynı şekilde tevazu güzel bir ahlak gibi gelir. Ama kimde olursa güzeldir. Güçlünün zayıfa karşı tevazuu tevazudur. Çünkü güçlü olmanın, kuvvetli olmanın getirdiği güzel ahlak mütevazi olmaktır. Ama zayıf bir insanın güçlü bir insana karşı tevazu göstermesi güzel bir ahlak değildir. Çünkü o ne olur? Tezelzül olur. Güçlünün karşısında kendini değersiz hale getirme boyutuna kendini indirmiş olur. İzzet-i nefis, tevazu kişiden kişiye, kimden kime olursa mahiyeti değişiyor. Demek ki Kur'an-ı Hakim salihatı bu şekilde ucu açık bırakarak, saymayarak çağlar üstü olduğunu gösteriyor. Bir başka örnek, bir ulul emr, yani bir yönetici makamındaki ciddiyeti vakardır.
Ciddiyet. Ciddiyet güzel bir ahlak gibi görünür. Kimin için güzeldir? Bir yöneticinin makamında ciddi olması vakardır. Yani makamının hukukunu korumadır. O insan için yöneticinin makamında mahviyetli olması, alçak gönüllü olması zillet olarak algılanır. Çünkü makamın hakkını vermemiş olur. Aynı ulul emrin, aynı yöneticinin hanesindeki ciddiyeti kibir olur. Ciddiyet güzel bir ahlaktı ama nerede? Makamında güzel bir ahlak ama evine de ciddiyeti taşırsan o zaman ciddiyet güzel bir ahlak olmaktan çıkar, kibir haline dönüşür. Evindeki mahviyeti tevazudur. Evinde alçak gönüllü olması, çoluk çocuğuyla oynayıp gülüşmesi onun için mütevaziliktir, güzel bir ahlaktır. Bir başka örnek, tertib-i mukaddematta tefviz tembelliktir. Yani Cenab-ı Hak kainata bir kural koymuş. Sonuçlar belli sebeplerle meydana geliyor. Sünnetullah diyoruz buna. İşte bu tertib-i mukaddemata, yani sebep sonuç ilişkilerine riayet etmeden işini Allah'a bırakmak tembelliktir. Çünkü işini yapmıyorsun. Terettübü neticede elinden geleni yaptın, bütün sebeplere müracaat ettin, çıkan sonuca razı olmak tevekküldür. Semere-i sayine çalıştı, didindi, sonuçta bir şey kazandı. Semere-i sayi diyoruz buna. Yani çalışmasının sonucuna, kısmetine rıza kanaattir. Meyli sayi kuvvetlendirir. İnsanın çalışma şevkini artırır, eğilimini güçlendirir. Mevcuda iktifa, dun himmetliktir. Mevcutla yetinme, insanın hamiyetsiz olduğunu, gayretsiz olduğunu ifade eder. Yani tevekkül güzel ama hangi boyutta tevekkül? Elinden geleni yaptın, sonucu Allah'tan geldi, ona rıza gösterdin. Bu rıza ve tevekküldür, olumlu bir ahlaktır, güzel bir ahlaktır. Ama elinden geleni yapmadın, tembellik ettin, tevekkül ediyorum dedin. Bu tevekkül değil, tembelliktir, olumsuz bir ahlaktır, özelliktir. Mesela fert, birey, mütekellim vahde olsa, kendi başına, kendisi olsa, ben olsa, musamahası, fedakarlığı, ameli salihtir. Mütevazi olması, musamahakar olması, fedakar olması güzel bir ameldir. Fakat o fert mütekellim mal gayr olsa, yani ben değil de biz olsa, bir milleti, bir toplumu, bir ümmeti temsil makamında olsa, onun fedakarlığı ve musamahası hıyanet olur.
Yani kamuda yönetici adam kamunun kaynaklarıyla sadaka dağıtıyor. Bu milletin hukukuna tecavüzdür, sadaka dağıtmak değildir. Çünkü o oraya kamunun hakkını, hukukunu muhafaza ve kamunun ihtiyaçlarını karşılamak için gelmiş. Kendi malından verirse o bir güzel haslettir ama kamunun malını dağıtırsa o görevine ihanet yerine geçer. Bir başka örnek, bir şahıs kendi namına hazm-ı nefs eder, tefahür edemez. Bir şahıs kendi adına kendisine yapılan fenalıklara karşı boyun eğer, rıza gösterir, onu sineye çeker. Bu olumlu bir ahlak olabilir. Övünemez ama. Millet namına tefahür eder, hazm-ı nefs edemez. Millet namına da hazm-ı nefs edemez. Milletine, dinine, kutsalına sövüldüğü zaman, hakaret edildiği zaman, tecavüz edildiği zaman orada musamaha gösteremez. Aynı şekilde milleti adına mütevazi de davranamaz. Milleti adına iftihar eder, övünür. Övünmek kötü normalde ama millet adına olursa iyi, övünmek birey adına olursa, kendi kendini övmek anlamında olursa kötü. Yani bütün bu örnekler bize şunu gösteriyor. Kur'an Hakim salihatı, güzel ahlakın unsurlarını net 1, 2, 3, 4, 5 sayar gibi tadat etmemiş. Onu nispi olduğunu, göreceli olduğunu, değişken olduğunu bize ifade ediyor. Bu örneklerden bunu anladık. Her birinde birer misal gördün, istinbat et. Yani bu formülleri hayatımızın her sahasında, her safhasında farklı olaylara uygulayarak oradan hüküm çıkarabiliriz. Madem ki Kur'an bütün tabakata, bütün insan tabakalarına, sınıflarına, bütün asırlarda, kâfe-i ahvalde, bütün hallerin bütünün hepsinde şamil bir hitap-ı ezelidir. Kur'an böyledir. Bütün tabakalara, bütün asırlara, bütün hallere geçerli bir hutbedir. Hem nispi hüsün hayır çoktur. Göreceli, değişken hayır ve güzellikler çoktur. Salihattaki ıtlakı, yani salihatın ne olduğunu saymaması, net olarak belirtmemesi beligane bir icazı mutneptir. Yani az kelimeyle çok derin anlamları ifade etme tarzıdır. Mutnep, kısa öz hakikatleri anlatma biçimi. Beyanda sükutu, bir şeyi açıklarken susması geniş bir sözdür.
Birinci sünuhatın açıklaması böyle. Amel-i salihin, salihatın ne olduğu, nispi olduğu, böylece Kur'an Hakim'e muhatap olan insanlar farklı farklı özelliklerde, asırlarda, ülkelerde, kültürlerde, örflerde de yaşasalar, her birisi salihat dendiği anda kendi kültürüne, örfüne, zamanına, anlayışına, idrakine göre ahlakın ne olduğunu anlıyor. Böylece Kur'an'ın çağlar üstü, zamanlar üstü, kültürler üstü, tabakalar üstü, insanlar üstü evrensel bir hitap olduğu anlaşılıyor. Yani Kur'an-ı Hakim sadece salihatı açıklamayarak aslında salihatı açıklamış oluyor. Beyanda sükutu geniş bir sözdür.